Kıymetli dostlar, herkese merhaba. İstanbul'da Kapalı Çarşı Hanlar Bölgesi olarak bilinen çok hareketli, çok meşhur bir noktadayım. Ama şimdi sizi hakikaten çok şaşıracağınızı düşündüğüm, ilginizi çekecek bir noktaya götürmek istiyorum. Yerin üstünden yerin altına buyurun beraber inmeye çalışalım. Nereye ineceğiz değerli arkadaşlar? Nuruosmaniye Camii'nin temellerinin altındaki meşhur mahzene ineceğiz. Burası çok yakın zamanda ziyarete açıldı. İçeride bir sergi var sanırım. Ben de ilk defa gireceğim. Bakalım bizi burada neler karşılayacak. Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yine çok ilginç bir e, noktadan e, sizinle birkaç hususu paylaşmak istiyorum. E, malum İstanbul'da yerin altı yüzlerce yıldır yerin üstünden daha çok merak edilir olmuş hep. E, şimdi neredeyiz? E, Nuruosmaniye Camii'nin e, altındayız değerli arkadaşlar. Nuruosmaniye Camii'nin mahzenindeyiz. E, malum Fatih Camii, Ayasofya Camii'nin dehlizleri, e, Sultanahmet Meydanı'nın altındaki koridorlar, geçitler e, İstanbul'da hep böyle bilinmeyen ve çok merak edilen yapılardır. E, burası yakın zamanda ziyarete açılan Nuruosmaniye Camii'nin e, temellerinin atıldığı alandaki, yani hemen üzerimiz e, Nuruosmaniye Camii'nin yükseldiği temeller. Burası Nuruosmaniye Camii'nin mahzeni. E, tabii ki burası e, yapılma nedeni aslında İstanbul'daki birçok örneklerinde olduğu gibi bir su deposu. E, geleneksel ve modern çizgileri bir araya getirme gayreti taşıyan bir sergi var şu an burada. E, yanlış hatırlamıyorsam on yedi Mart'a kadar ücretsiz bir şekilde ziyarete açık. E, ama şunu ifade etmek istiyorum. E, bu koridorlarda, yani yerimin üstünde şu an binlerce insan e, çok hızlı adımlarla sağa sola adım hareket ediyor ve çok ciddi bir hareketlilik var. Kapalı Çarşı bölgesi malum burası. E, çok başka bir dünyaya sizi taşıyor. E, bu koridorlarda yürürken e, hakikaten e, vay be e, gibi çok kullandığımız iki kelimeyle hayretler içerisinde buralarda dolaşabiliyorsunuz. E, çok yakın bir lokasyon olduğu için hem bu paylaşımı yapmak istedim hem de e, belki haberi olmayan arkadaşların da ziyaret etmesine vesile oluruz düşüncesiyle e, yine bu hissiyatımı da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle devam edelim.
Doğanın olağandışı yaşama aykırı bir biçimde gerçekleşen bir mimarisisi ise zamanla elbette ki çağın taşınılmaz tasarımının altyapısı halihazırda zengin bir işleve sahip olan bir sanat anlayışına ve düşünce yapısına sadece malzeme olacaktır. Büyük ihtimalle bizim
İnsan yoksa sanat yok.
Şöyle göstermeye çalışayım. Buradaki bazı e, eserleri. Burada bir sergi var. E, geleneksel motiflerle modernizmin bir araya getirildiği.
Yakın çekmiyorsun. Geniş.
Aa, evet, mantıklı.